Yokluğun eskisi kadar acıtmıyor canımı. Gözlerin takılmıyor aklıma. Gün yirmi dört saat. Mesela, mesela özlemiyorum seni eskisi kadar. Yanında olmak istemiyorum mesela. Gözlerin aklıma geldiği zaman yüreğim çarpmıyor bir kuşun kanadı gibi. Açarken solmuş, küskün bir çiçek değilsin artık. Neden aramıyor diye merak etmiyorum mesela. Mesela aşktan, sevdadan, melankoliden bahsetmiyorum. Ve yaşamın bir avans daha vermesini beklemiyorum artık. Dedim ya, dedim ya, yokluğun eskisi kadar yakmıyor canımı. Gözlerin asılı değil gözlerimde artık. Ben artık melek de değilim eskisi gibi. Sevda bana göre değil mesela. Ben geçmiş zamanlarda kalmış mimozalar gibiyim. Yine, yine yapayalnız. Seni sevdiğim kadar, seni sevdiğim kadar hiç kimseyi, hiç kimseyi sevemiyorum mesela. Dedim ya, dedim ya yokluğun eskisi kadar yakmıyor canımı. Gözlerin, gözlerin asılı değil gözlerimde artık. Ve ben seni sevdiğim kadar hiç ama hiç kimseyi sevemiyorum mesela.